Aşklarım hepinize merhaba. Yeni bir videoyla daha karşınızdayım. Şu anda yemin ederim bu aslında aklımda yoktu. Bu gerçekten aklımda yoktu. Bu videoyu çekmeye beş dakika önce karar verdim. Sizin sayenizde geldi birazcık bu fikir. Şöyle evde gayet şu ev halimle, üzerimdekiler, saçım başım her şeyim çok kötü. Gerçekten ev halindeydim ve Euphoria Maddy'nin makyajını yapmaya karar verdim. Durduk yere alakasız bir şekilde. Ve daha sonra bunu Instagram'da paylaştım. Hani yapacağım bunu işte bekleyin görün müthiş falan filan, dalga geçiyorum tabii bu sırada. Herkes dedi ki videoya çek. Ben dedim ki çok iyi fikir çünkü makyaj konusunda eski takipçilerim bilir. Çok kötüyüm. Yeniler de şimdi öğrenecek. Gerçekten makyaj konusunda benden daha beceriksiz <laughs> herhangi bir insan var mıdır bilmiyorum. Yani Euphoria'nın Maddie makyajını benden <laughs> daha kötü yapabilecek biri bu evrende var mıdır hiç zannetmiyorum. Zaten benimle beraber göreceksiniz. Şu anda yanda da gör, şöyle de göstereyim. Yanda görün siz. Yanda gördüğünüz bu makyajı yapmaya çalışacağım. İnanılmaz olacak. İnanılmaz. Yani gerçekten bir insan eli hiç mi yatkın olmaz makyaja ya? Hiç olmuyor. Bir de herkes Instagram'da, işte Reels'larda, TikTok'larda müthiş güzel makyajlar yapıyorlar. Kimse gerçeği konuşmuyor. Hiç kimse gerçeği konuşmuyor. Ben burada gerçekleri gösteriyorum. O makyajları bir Allah'ın kulu sizler dışında, yani onlar dışında hiç kimse yapamaz. Yapan var mıdır? Vardır. Ama halka inip gerçeği konuşmamızın vakti çoktan geldi de geçiyor bile. Benim gibi olan insanlara umut ışığı olmak adına <laughs> bugün bu videoyu tüm halkım adına çekiyorum. O makyajları yapmak kolay değil. Yapanlara da helal olsun. Daha sonra saçımı falan da yapmaya çalışacağım. İnanılmaz olacak <laughs> gerçekten. Büyük bir heyecanla ben olacakları bekliyorum. Bir yandan diziden falan da bahsederiz bu arada. Böyle karışık konuşuruz. İzlemeyenler için çok spoilerlı anlatmaya çalışacağım ama becerebilir miyim çok emin değilim. Yüzümü nemlendirmekle başlayayım. Simple'ın bu nemlendiricisiyle başlıyorum. Böyle bir de göstermez miyim? Sanki çok iyi bir makyaj yapacakmışım gibi. Ha bu arada şey detayına da gireyim. Tırnaklarımdaki ojeleri ben soydum. <laughs> Şunları falan. Kusuruma bakmayın, daha tırnakçıya gidemedim çünkü yeniletemedim. Yani göz zevkinizi birazcık bozacağım. Neyse, yüzümü ben nemlendirirken biraz dizi <laughs> karakterlerinden bahsedeyim. Öncelikle diziden bahsedeyim çünkü normalde Instagram'da yine paylaşıyorum. Ben hiç dizi izleyebilen bir insan değilim. Yani en popüler hiçbir dizi izlememişimdir. Popüler de izlemiyor değilim. Yani gerçekten diziler o kadar uzun geliyor ki bana, ben uzun bir şey izlemek istemiyorum. Ben filmciyim. Film çok izlerim. Hani bir kere de izleyeyim ve sonu gelsin ve bitsin mantığındayım. O yüzden dizi ben izleyemiyorum ama Euphoria gerçekten benim için çok ayrı bir dizi gerçekten. Yani lise draması evet ama e, sinematografisi ve müzikleri çok güzel, çok kaliteli. Yani hiçbir dizide görmediğim kadar iyi. Gerçi çok dizi izlemedim, eminim <laughs> daha ileride vardır ama çok iyi. Yani klasik bir lise dizisi izlemiyorsunuz. Daha deep, daha böyle sanatsal bir dizi. Aslında baktığınızda konuları o kadar şey değil. Değişik bilmem ne değil. Herhangi bir gençlik dizisi gibi ama gerçekten çok keyif alarak izliyorum. Özellikle ikinci sezon gerçekten çok güzel ama bence birinci sezon daha güzeldi. İzleyenler benimle aynı fikirde olacaktır diye düşünüyorum. Oha, rap yaptım. Ben direkt fondötenim uygulamayla başlıyorum ya. Ne çıkacağını gerçekten merakla ve sabırsızlıkla bekliyorum. Yves Rocher'un Zero Default, <laughs> nasıl okunduğunu bilmediğim bu fondöteni kullanacağım. Harika bir kapatıcılığı var. Şimdi zaten uygularken ben görürsünüz. Benim dizideki favori karakterimi soracak olanlar için Angus diyeceğim ama gerçek adı ve dizideki adı Fez. Heh.
Fez benim sanırım ilk sezondan itibaren gerçekten favori karakterim oldu. Ashtray de aynı şekilde. Bu ikili gerçekten çok çok severek izliyorum. E, yaptıkları iş falan çok kötü ama iyi insanlar olduğunu bildiğim için içten içe çok seviyorum ikisini de. Özellikle Fez gerçekten favorim ve gerçekten çok tatlı ve çok yakışıklı geliyor bana. E, ilk sezon Nate yine iğrenç bir karakterdi ama yine de Nate'i çok beğeniyordum. Çok beğeniyordum. Yani Nate'i izlemekten o kadar keyif alıyordum ki size anlatamam. Ama sanırım ikinci sezondan itibaren boklardan dolayı iyice nefret ettim. Hiç çekiciliği bile kalmadı. Yani Nate'i izlemek artık bana keyif vermiyor. O kadar, o kadar sinirliyim kendisine. Ve bence her kızın hayatına Nate gibi bir geri zekalı, bir pislik, bir Allah'ın cezası manyak çıkmıştır. Gerçekten hepimize acıyorum ve üzülüyorum. En azından bu tarz bir şey yaşayanlar için. Onun kadar manyak çıkar mı bilmiyorum ama şu an birazcık turuncu ya da sarımsı gelebilirim. O zamanla böyle yüze oturuyor ve böyle bir görüntü kalmıyor. Haberiniz olsun. Şimdi ben göz altını falan yapmadan önce, gözaltı concealer falan sürmeden önce göz makyajımı yapıyorum. Çünkü altı hep geçiriyorum ben <laughs> maalesef. Bu arada normalde Euphoria makyaj deyince böyle parıltılı, glitterlı makyajlar geliyor ya, benim öyle şeylerim yok maalesef. Glitterlı hiçbir şeyim yok. O yüzden daha glittersız bir şey bulmaya çalıştım. Sanki bulduğum şey aşırı kolaymış gibi yorumlamam çok iyi bu arada. Siyah ve kızılımsı tonlarda bir e, şey görüyorum. As an empath makyaj görüyorum. Şu far paleti bence yeterli olacaktır. Revolution'ın H D paleti. Şimdi çok çekik. Şimdi benim gözüm çekiklikten daha kötü. <laughs> Çekikliğin ç'si yok diyebilirim benim gözümde. O yüzden bu vibe'ı nasıl vereceğim aklımda en ufak fikrim yok. Önce şu göz kapağımı bir ben bir beyazlatayım. Şu anda ikinci sezon yedinci bölüm yayınlandı. Sanırım onun, evet yedi olması lazım. Onu izledik. Bu arada nereden izliyorsun diye her <laughs> pazartesi bana sorulan bir soru. randomovie nokta co adlı siteden izliyorum. Com değil, nokta co. Orada gayet güzel izleyebilirsiniz altyazılı bir şekilde. Bu arada yüzüme L'Oreal'in neyini ya bu? Infallible'ını sürdüm. Üstünden de bir tane Estee Lauder'ın şu farı, aman far, pudrasını geçiyorum. Hiç önemli değil bu. Ben bir şey konuşuyordum ya. İkinci sezon falan bir şeyler diyordum. Ne diyordum acaba? Ha, ha bölümünde miyim? Lexi'nin tiyatrosu. O sinematografi neydi arkadaşlar? O gerçeklikten sahneye geçişleri falan o kadar iyi yapmışlar ki. Lexi ile aslında kendimi özdeşleştirdiğim çok fazla kısım var. <laughs> Gerek yazması, gerek tiyatro şeyi, gerek dramalardan uzak oluşu ve gerek Fezco'yu beğenmesiyle gerçekten Lexi relate edebildiğim bir karakter dizide. Ben ondan önce ilk sezon Cassie'yi aş- bu arada ne yapacağımı söylemedim size. Aşırı iyi bir şey yapacağım. Çekikliği vermek için normalde bant falan yapıştırırlar ya. Ben de bant olmadığı için yara bandıyla <laughs> şimdi çekikliği vermeye çalışacağım. Hmm. Abi bayağı çekik ama. S S alın. İlk, ilk sezon Cassie'yi ben çok seviyordum. Çok güzel çünkü Cassie gerçekten benim şeyime çok uyuyor. Güzellik algıma. O yüzden Cassie'yi çok seviyordum ama bu sezon o kadar sinirlendim ki. Öyle bir sinirlendim ki. Ya kendisinin de yardım alması lazım. Bence hiç iyi değil. Ama özellikle bu yedinci bölümde o tuvalet kapısında Maddie ile Cassie'nin konuşması tuvalet kapısına dayanıp. Şu halde ben size hiçbir şey anlatmak istemiyorum ya, ben geçiyorum. O sahne beni çok etkiledi diyecektim. Neyse. Abi bir şey söyleyeyim mi? Şuradan şöyle bir hani çizgi şeklinde kızıl sürmüş. Hadi gel yap bunu. Hadi gel yap. Bir de utanmadan M A C fırçamla yapmayı deneyeceğim. Önce ben aşağı, en aşağısında bak turuncumsu böyle kremimsi bir renk var. Ben onu şununla yapabileceğimi <laughs> iddia ediyorum ve öncelikle oraya ben bir komple sürüyorum, tamam mı? Şöyle. Şöyle. Ay hiçbir şey görmemeniz. Şöyle bir üstünden geçiyorum. Hafif turunculuk katsın. Ay keşke ben diğer tarafa da yapayım onu ki sonra unutacağım yaptığım şeyleri. Ama öyle de siz, sizle şu şekilde mi konuşacağım ben tüm video? Yapacak bir şey yok. Rue'ya çok sinirliyim. Alakası ben arada yorumlar yapmam. Rue gerçekten annesine yaptıkları ve kardeşine yaptıklarıyla beni çok büyük hayal kırıklığına uğrattı. Aynı zamanda şeye de çok sinirliyim. S S. Rue'nun sevgilisinin adını unutmam çok iyi değil mi? Evet, en sevdiğim dizi konuşurken ben. <laughs> Rue'nun sevgilisinin adı neydi ya? Jules. Ha. Jules'a aşırı sinirliyim. Ee, o diğer çocukla yaptığı şeylerden dolayı. Ayrıca ailesini ispitlemesi bir çözüm değil. Bence başka bir çözüm yolu bulmalıydı. Ama ne bulabilirdi onu da bilmiyorum bak. Hani onun yerine bunu yapabilir diyebileceğim hiçbir şey yok. O yüzden şu an vazgeçtim <laughs> dediğim şeydi. Eskiden ben Rue ile Jules'u çok sev. İlk sezon çok sevmiştim. Yani Jules'u da çok sevmiştim ama bu sezon Jules'u ben hiç sevmiyorum ya. Bir saçını kestirdiği için bir niyeyse ısınamadım. Sanki o Jules o Jules değilmiş gibi. Böyle vibe'ı değişti gibi geldi bana ve o benim hoşuma gitmedi. Şu an ikisi, ikisini de çok sevmiyorum maalesef. Ama Rue, Rue mesela son bölümde... Ay inanamıyorum, beni <laughs> kendime bakamayacağım. Rue son bölümde çok böyle sağlıklı ve clean duruyordu. Yani biraz daha böyle sober olmuş gibiydi. O yüzden onun iyileşmesi hoşuma gidiyor. Şimdi tamam. Onu ben şununla çekebilirim sanki. O kırmızılığı yapabilir miyim? Sanki Bobbi Brown'un şu paletindeki şu kızıl daha mı iyi olur ha? Şu. Aynen kardeşim, alıyoruz. Benim neyime? Benim neyime? Abi onu nasıl yapabildin ya? Oradan getir şurada hafif bir boşluk. Onun göz yapısıyla benim göz yapım bir bile değil. Yani bu zaten bana olamaz ki. Bence bir şey söyleyeyim mi? Daha küçük bir fırçayla yapmalıydım ben bunu ya. İnanılmaz ya. Ta kaşına kadar kaldırmış bu onu. Ama onun kaşıyla şey arasında daha çok fark mı? Yo. Dur bakayım. Allah aşkına. Diyecek hiçbir şeyim yok. Ya bu kaşına kadar kaldırmış. Benim o kadar. Ya bir de ta şuradan almış o ya. Göz burnunun şurasından almış. Ama bak benim o kadar olmaz. Dur bakayım. İnanılmazım gerçekten. Ha. Allah aşkına. Palyaçoya döndüm daha şimdiden. Tamam, ben üstüyle daha fazla uğraşmak istemiyorum gerçekten. Ama makyaj, makyajın olayı o bu. <laughs> Hani üst kısmı tamamen bu.
Arkadaşlar o kadar önemli bir iş üstündeyim ki sizle şu an konuşamıyorum. Görebiliyor musunuz bilmiyorum. Rezalet. Rezalet. Keşke takma kirpiğim olsaydı bu arada, alakası aklıma geldi. Bu kızın kirpikleri takma çünkü ve ben, benim takma kirpiğim bile yok. Sonra abi siyah al işte siyah işin içine girdi mi ben yok. Ben bittim demektir. Siyah varsa işin içinde ben biteyim demektir. Yani göz kapağının çok büyük bir kısmı siyah. Ay ben sıçacağım. Bak siyah girdi mi benim işim bitiyor ya. Ay bu çok mu büyük ya? Siyah için evet. Ay küçük fırçam yok benim. Ben de neyime güvenip her şeyi büyük büyük aldıysam sanki aşırı iyi yaparmışçasına inanılmazım ya. Şununla sonra yayarım onu. Olmaz mı? Hayır ya, bununla hiç... Sahip olduğum en küçük fırça. Bununla mı yapayım? O kadar da değil. Bu mu? Ben gene bununla yapıyorum. Çok büyük bir hata bununla yapmam benim. Şu an çok büyük bir hata yapıyorum. Tüm şeyime bulaşacak. Bununla olmaz bu. Bununla olmaz. Bir saniye bekler misiniz? Rezillik. Rezillik. Rezillik baş gösterdi bile. Siyah nerede? Tüm göz kapağımda, cevabını söyleyeyim. Siyahlık benim tüm göz kapağımda. Rezillik. Yani kapattığımda şurada bir boşluk var gibi ama açtığım an benim Rizeli genlerimin göz kapakları gerçekten bu saatten sonra umurumda değil. O kadar yavaş sürmüştüm ki. Tüm göz kapağıma yayıldı ve siz şu an siyahı görmüyorsunuz bile. Ben burada görüyorum aynada. Bunda eyeliner var mı? Bence çok ince bir eyeliner var bu arada. Sadece farla yapılmış gibi durmuyor. Neyse ona gelene kadar. Hele eyeliner zaten ben kendime can't imagine myself yani. Şu ucuna <laughs> arası kaldı. Boşluk girmiyor şeyden dolayı. İnanılmaz. Medi makyajına bak. Gerçekten Medi görse kendisi zanneder o derece. Şimdi ben bu üzerine <laughs> e, tüy dikmek için birazdan eyeliner çekeceğim. Umarım en azından şeyi açtığımda şu kuyruk olmuş olur. En azından hani onu e, temenni ediyorum. Diğer tarafa da bir siyah yapayım. Çünkü bu çok iyi olduğu için bu taraf biraz kötü gözüküyor. Ben yine diğer tarafta bir. Hmm. O kadar iyi oldu ki. O kadar iyi oldu ki. Diziyi izlemeden beni men edecekler. Güya dizi hakkında konuşacaktık ama far şu an o kadar kritik bir <laughs> noktada ki. Şimdi benim makyajımda genelde şey olur. Bok gibi başlar, bir şekilde düzeltirim. Bir umudum var. Bir umudum. Belki sonlara doğru, yani son bitişinde belki de sandığınız kadar kötü çıkmaz. Yani ben hala onu düşünüyorum. Onu düşünmek istiyorum. Umarım şuradaki çizgim olmuştur. Hiç olmamış gibi falan geliyor bana. Yani şu Allah'ıma kadar çıktı mesela. Bir de şuna bak. Allah'ıma kadar çıkarmalıyım bence. Çünkü kızınki sanki biraz öyle. Ha. Hii. Kızıllık nerede abi? Benim gözüm açıkken gri falan duruyor. Yani. Şimdi dediğim gibi tüy dikmek için eyeliner, <laughs> şu dibinden eyeliner çeksem. Ben bunu burada yapamayacağım. Ee, eyeliner gözüme değdiremiyorum bile.
Ya mahvettim. Üste çıktı ya. Üste çıktı. Abi ben eyeliner'a falan girmiyorum. Yani daha da mahvedemeyeceğim. Çektiyse de bu karı çektiğiyle kalsın. Beni hiç ilgilendirmez. Hazırsanız ben açıyorum şu an bunları. Herkes hazır mı? Umarım kuyruk böyle sert bir kuyruk olmuştur. Ee, <laughs> hani biraz daha aşağıdan mı başlaması gerekiyordu? Acaba ben biraz fazla mı yapıştırmışım? <laughs> Nasıl toparlayacağım? Biraz daha aşağılara inmesi lazım bunun. Abi niye aşağılara inmiyor? Biraz daha aşağıdan. Kuyruğum gitti, kuyruğum. <laughs> Gerçekten çok sharp oldu benim <laughs> kuyruğum. Hani keskin bir kuyruk oldu. Bu kadar yani. Ay ben şimdi bunu nasıl topar, gerçekten nasıl toparlayacağım bilmiyorum. Şöyle kuyruk çizmeye çalışayım. Yok, toparlanmıyor. Yok. Ve her şey tüm bunlar yetmezmiş gibi bir de başıma gelen şarjım bitti. Ve telefondaki fotoğrafa bakamayacağım. Lazım. Bu el becerisi e, sadece make-up'la, pardon makyajla sınırlı olsa yine iyi. Gerçekten bu el beceriksizliğim hayatın her alanında beni çok etkileyen bir olay. Nasıl geliştiririm kendimi, ne yaparım bilmiyorum. Bu arada şey yapmadan önce daha iyiydi. Yani şu, şu tarafım daha iyiydi şunu yapmadan önce. Ay hayır ya. İki tane kuyruğum olacak şimdi gene. Çık. İnanılmaz. Ben kendim yeni bir e, modaya yön vererek yeni bir makyaj tekniği bulduğumu düşünüyorum. Sezin Karameşe makyajı. Bu Medi Perez ise benim de Sezin Perez. Ay bir şey diyeyim mi? Ben size bir şey söyleyeceğim. Ben bu makyajı toparlarım. Gerçekten toparlarım. Ben farı burada bırakıyorum. Şoka girdiğinizi biliyorum. Bekleyin ve görün. Ben şimdi var ya bu makyajı bir toparlıyorum. Bir, ama açılsaydı şey. Neyse hatırladığım kadarıyla gözünün altında kalem vardı. Onu bir çekeyim. Yani gözünün içine sürmüştü. Bu arada <laughs> benim ürün göstermeyi bırakışım çok özel değil. <laughs> Ben bir süre sonra salmam. Daha çok bez bebek Joker'e benzediğimi düşünüyorum. Ee, altına da bir şeyler yapıyordu. Onun için fotoğraf lazım bana. Neyse o açılana kadar telefonum henüz açılmadı. Kaşımı <laughs> bayağı bir kaldırmam lazım sanki. Ha? Kaşımı kaldırırken ben. E, kaşıma ne yapayım? Kaş ürünüm de çok yok benim ya. Kaşımı pek bir şey yapmıyor. Neredeydi? Bir kaş bir şeyim vardı benim. Bir yerden gelmişti. Golden Rose'un şeyi var. Dur bakayım bu işe yarayacak mı? İşe yaradı söylenemez. İşte kalkık mı bilmiyorum ki, öyle hatırlıyorum. Ay kendime bakamıyorum gerçekten. Bence ben göz altıma böyle concealer süreyim ki altına far geçeceğim ya. Zaten concealer sürecek halim yok üzerine. Ben hemen devam edeyim. Yves Rocher'un yine şu hmm, kapatıcısından kullanacağım. Fondöteninin kapatıcısı. İnanılmaz oldum ya.
Çok iyi oldu. Çok iyi sürüyorum. Concealer sürüşte tam teknik böyle gerçekten. Direkt altına yaymalı. Bu arada şey Euphoria hakkında bir e, şeyim var. Tespitim, daha doğrusu e, bir öngörüşüm. Acaba dedim Rue öldü mü? Rue'nun anlatımıyla izliyoruz ya. Acaba Rue çoktan öldü de o yüzden bütün bunları biliyor falan. Böyle bir şey düşündüm niyeyse. Bir tek düşünen de ben değilim. Niye sanki aşırı ilginç bir şey düşünmüşüm gibi. Yani bunu ben şeyde falan da gördüm sonradan. Twitter'da falan. Öyle, öyle bir şey olabilir sanki. Ne dersiniz? Şey miyim ben? Cool e, Black Swan inanılmaz. Kendime benzettiğim şeye bak. Hadi açıl artık. Vallahi unuttum ya, ne vardı. Cat'i çok seviyordum ben. Cat'in bence ilk sezondaki hayatı çok şeydi. E, ilgi çekiciydi ve farklıydı bence. Keşke onu devam ettirselerdi. İkinci sezon Cat'i hiç görmüyoruz. Yani bir diyalog falan var her bölüm. Çok kötü. Ve mesela yedinci bölümde alakasız, hani out of nowhere diyeceğimiz bir yerde Cat'in yine webcam görüntülerini falan izledik yedinci bölümde. Hani hatırlayın izleyen varsa. Hani alakasız. Cat'i on altı sezon izlememişiz. Bir anda Cat'in webcam görüntüleri birinci sezon onu, onu izledik falan. Alakasız. Hani Cat hiçbir şekilde konuşmuyor. Ya yok gibi kız resmen dizide. Sonra şey duydum. Yönetmenle kavga etmişler. Onun sahneleri silinmiş falan, böyle bir şey duydum. Ne kadar doğrudur bilmiyorum. Sonra bir takipçim bana o dedikodu öyle bir şey yok falan dedi. Bilemeyeceğim ama e, Cat'e yeterince yer verilmediği için birazcık canım sıkkın. Yok, açılacağı yok bu telefonun. Bilgisayardan aynı görüntüyü bulmaya çalışacağım şimdi. Ben de çözüm bitmez. Bilgisayarımın şarjı bitmiş. Ben gerçekten bak çok sinirleniyorum böyle şeylere. Abi altına siyah şey sürmüştü işte. Aman vallahi uğraşamayacağım. Öyleydi. Öyle değilse de ben şimdi öyle yaptım. Sürüyorum şöyle altına. İnanılmaz. Her an Zeytin'in Rock Festivali'ne gidecek gibiyim. Ee, iki binlerin emo'larına döndüm. Yazıklar olsun, rezalet. Daha bir şey varsa fotoğraf açılınca ekleyeceğim. Şey sürüyorum şu an, maskara. Belki maskara kurtarır be farı ha. Bazen oluyor ya. Essence kullanıyorum bu arada. I love Extreme. Alta bak, anında damladı. Hafif yana yana yapayım da bari biraz çekik dursun. Var ya, gözükmüyor bile ya. Görebilen var mı benim maskaramı? Ben pek göremedim. Açıldı telefonum çok şükür. Aynen, gözaltı doğru. Bir tek şurayı biraz dik yapmış. Onu da artık yapmayı vereyim. <laughs> Ay abi kızın makyajına bak. Benim benimkine bak. üç yaşındaki kuzenim daha iyi makyaj yapar senden. Yok, ben maskarayı göremiyorum. Vallahi de billahi. Gerçekten e, şeylere döndüm. Metalcilere döndüm. <laughs> Metalcilere döndüm. <laughs> Gözaltımı pudralayayım. Her şey oldu ya. Siz bir de benim şimdi rujumu görün. Rujumu görün. Aynısı ya. Hiçbir fark göremiyorum fotoğraftakiyle. Hiçbir fark. Tüm üstüme döktüm. Affet. Evet, herkes hazırsa ruj. E, şimdi biliyorsunuz ki Madden'in um, şuradaki e, dudak şeyi çerçevesi daha koyu ve içi daha açık. Ve bende koyu bir e, dudak kalemi yok. O yüzden Flormar'ın bu eyebrow pencil'ını buldum. Literally greensi bir renk. Onu <laughs> çerçeveleyip içini kahverengi. Deneyelim.
Gerçekten metalcilere benzedim. Gerçekten bu arada. Yani şaka yapmıyorum. Onlardan biri gibiyim. Bu renkte Allah bilir nasıl olacak. Sürmüş halim <laughs> bu arada, merak edenler için. Arkadaşlar. Ben gerçekten intihar edeceğim ama ya. Gitsin diye üzerinden geçmeme rağmen <laughs> son bir şekilde toparlayabilirim. <laughs> O da glossumla. Bu arada Sephora'nın gerçekten hayvan gibi iyi glossu. Bayılıyorum yani, bu makyaj dışı da <laughs> öneririm. Ay çok kötü oldum. Palyaço gibi oldum gerçekten, sirkten çıkma. Sirk palyaçoları gibi oldum. Şöyle bir uzaktan bakayım bakayım. Benziyor muyuz? Her şey bitti sandınız ama hiçbir şey bitmedi. Hiçbir şey bitmiş değil. Saçımı düzleştirmem lazım şimdi. Onun saçları böyle kıvırcık değil. Bir de şu kızı izleyin. Ve ben. <laughs> Saçını şöyle bağladığı bir şey vardı. Şey işte ikisi, ilk ikinci sezon ilk bölümündeki saçı. Ben onu tabii ki uğraşamam o kadar. Kardeşim ver şuradan bir tane. Saçım Cassie'nin saçı daha çok benzedi şu an e, model olarak. Şu düz olsa bir tane de Maddie tarzı tek bir şeyim, bluzum var. O da çok Maddie tarzı da sayılmaz ama bir giyme deneyeceğim şimdi onu. Arkadaşlar şarjım bitti. <laughs> O sırada ben Instagram'a zaten attım ve hepiniz <laughs> gördünüz. Ve oturayım. O kadar kötü ki yani e, şimdi öncelikle farıma bir bakın. Yani dağıtamayışıma falan. Yani her şeyiyle gerçekten çok kötü bir makyaj oldu. Ama filtreyle filtre koydum. Filtreyle bir tık daha iyi oldu ama onun dışında hala inanılmaz clown shit. Yani palyaço gibi oldum. Gerçekten çok kötü oldu. O yüzden moralim aşırı bozuk ama zaten kendimden daha iyisini <laughs> beklemiyordum. O yüzden yapabileceğimin en iyisini yaptığımın farkındayım. O yüzden içim çok rahat. Eminim ki siz benden çok daha iyi yaparsınız ama filtreyle bir şekilde toparlanabilir gibi düşünüyorum. Bir tane de TikTok çektim. TikTok atmadım da kendime öylesine çektim. Onu da size sonunda beraber koyacağım.
Bitch, you better be joking.
Oh my God, Ronnie. White J's, white Porsche, white wrist, white horse, high bitch, high bitch.
Umarım çok keyif almışsınızdır bu videodan. Ee, bir sonraki hafta Euphoria bitmiş olacak. Yani ikinci sezon bitmiş olacak. Sezonun sonunda da Instagram'dan tartışırız. İzlemediyseniz de izlemenizi tavsiye ederim. on sekiz yaşın altındakiler izlemesin ama. on sekiz yaş üstüler izlesin. Gerçi ciddi söylüyorum. Ee, gelin tartışırız. Evet, sizi çok seviyorum <laughs> o zaman. Bir sonraki videoda görüşmek dileğiyle. Bitch, you better be joking. Hoşçakalın.